Biraz önce e, nereye baksam çok fazla nimet olduğunu söylediniz etrafımda. E, eve gittiğimde, işte dışarıda veya e, başka bir ortamda. E, Allah e, yüce yaratan kutsal kitabımızda siz kendinize olanı değiştirinceye kadar yüce yaratan size nimet olarak bağışladığını değiştirici değildir diyor.
Bir daha söyleyeyim.
İsa, e, kutsal kitabımızda e, siz kendinize olanı değiştirinceye kadar yüce yaratan size nimet olarak bağışladığını değiştirici değildir.
İşte bak, şükredin, nimetimi artırırım diyor. Ve bu ayet, bu hüküm. Ve bunu açıkça müşahede ediyoruz. Ya hakikaten bir candan sevgi var bir kere. Bir de sevmeyi ve sevilmeyi çocukluğumdan beri çok seven bir insanım. Güzel insanlardan, güzel hanımlardan çok çok zevk alan bir insanım. Hayret verecek şekilde çok seveceğim insanla Allah karşılaştırıyor. Mesela bak benim canım da öyle. O dünya tatlısı, bayağı efendi. Hep aklımda. Acaba ne yapıyor diyorum, nasıl? Acaba? Allah güzel yaratmış. Göze bir nimet, ruha bir nimet. Baksana şu tatlılığa, <laughs> bayağı güzel. <laughs> Bir tane o, bir tane.
Adnan Bey, siz daha önceden Allah sevgiyi sever, sevgiyi ister ama insanlar Allah'ın istediğini değil, Deccal'in istediğini seçiyorlar. Nefreti kolay görüyorlar demiştiniz. Gerçekten olumlu bir söz bile olsa bunu bile nefretle karşılıyorlar. O hale geldi pek çok.
Ya dünyanın, kainatın yaratılış amacı zaten sevgidir.
Evet.
Allah sevgi. Yani yaratanın en bariz vasfıdır sevgi.
Evet.
İşte cennete hakim olan sevgidir. Dünyada bizden istediği sevgi. Beni sevin, ben de sizi seveyim diyor.
Evet.
Ve buna müthiş bir haz vermiş sevgiye. Müthiş bir etkilenme gücü vermiş. E, nefrete de müthiş bir azap, müthiş bir sıkıntı vermiş. İnsanın kalbi ağrır, içi sıkılır, eli yüzü buruşur, beyni donuklaşır, sağlığı bozulur.
Evet.
Mesela kiminin kalbi duruyor öfkeden.
Evet. Evet.
Evet.
Değil mi? Kimi kalp spazmı geçiriyor. Ya kardeşim zoruna ne oldu? Niye sevgiyle yaşamıyorsun? Ne güzel bir şey. Ne güzel bir hayat. Rabbimizin bize sunduğu en büyük nimetlerden.